Evet, Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız değerli dostlarım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır ve bol kazançlarınız vardır. Emtia tarafıyla bugün yayınımızı başlatacağız. Gram altın, gram gümüş, ons altın, ons gümüş, ondan sonra bakır, petrol ve makro taraftaki verilere de birazcık bakacağız. Ve dolayısıyla da bugünkü yayınımız emtia yayını olarak YouTube <laughs> videoları arasındaki yerini alacak. Çok kısa hemen bu yayındaki videodaki analizlerimizin ve yorumlarımızın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dedikten sonra değerli dostlarım, hafta içi Japonya Merkez Bankası'nın faiz arttırımı vardı ve piyasalarda genel beklenti Japon yeninin dolar karşısında değer kazanmasıydı. Ama ekranı her zaman baz almamız gerektiğini tekrar tekrar söylüyorum. Ve buradaki üçgen formasyon bize tam tersi olacağını söyledi. Yani ne dedi? Dedi ki dostum, temel kısım, temel analiz olması gereken şey bunu söyleyebilir ama teknik ben yukarıya gelirim diyor dedi ve buradaki üçgen formasyon devreye girdi. Kırılım geldi. Çok sert bir marubozu mumu bırakıldı. 157 hattında kendisi şu anda durmakta. Peki neyi bekliyoruz? Bizim şimdi beklentimiz şu yönde. Eğer ki 158 hattını, yani tepe bölgenin üzerinde kapanışlar devam ederse günlük olarak 159.92 160 seviyesinde yine önemli bir dirençle karşı karşıya kalacak ve orada bir karar verecektir. <clears throat> Dolar Japon yeni karşısında. Pekala, hemen ne tarafa geçiyoruz?
Platin tarafına geçiyoruz. Platin tarafında da bizim söylemiş olduğumuz yapılar çalıştı. Peki güzel hocam, ne oldu da çalıştı? 150 ve 146 desteği haftalarca tutundu ve tekrardan 100, 1736, yani 150 dedim, 1500 ve 1461, özür dilerim. Tekrardan 1736 dolar bölgesinin üzerinde kapanış aldı ve 1846 ve 1934 dolar bölgelerini sert geçti. Dolayısıyla da şimdi biz artık neye bakacağız? 1934 dolar bölgesinin altında bir kapanış görmeyeceksek, yani buradaki bölgenin içerisine haftalık bazda bir giriş gerçekleşmeyecekse bu kardeşimiz 2252 dolar hattına doğru yolculuğunu başlatabilir. Tabii ki de burada bizim dikkat etmemiz gereken şey nedir? Buradaki bölge her zaman için tehlikelidir. Tam kırdım gittim dersin, seni içeriye doğru çeker. Dolayısıyla da çok dikkatli cümlelerimi seçmeye çalışıyorum böyle konularda. 1934'ün altı veya üstü. Tek rakam var. Bakın 1934 doların altı veya üstü platin tarafında 2252 dolar üzerinde kalmış olduğu süre boyunca görmesi gereken yerdir diyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan ekran bana bunu söylüyor diyorum. Pekala, uyumsuzluklara bir bakalım. Uyumsuzluklar da örneğin kırılım geldi. Çok da güzel bir kırılım geldi. Şurada çok fena bir uyumsuzluk vardı. Ve uyumsuzluklarda da kırılım geldi. Bir yükselen kama, bir ayı kaması yapma riski, ayı kaması değil, yükselen kama yapma riski ortadan kalktı. Pekala, takibimizde 1934 dolar. Brent petrol, ukoil. Hemen bakalım ona da şöyle haftalık bazda bir inceleyelim. 60 dolar 77 sent bölgesi özellikle bizim için çok önemliydi. Şu anda yani hemen hemen oradayız. 60 dolar 77 sent bölgesinin oralardayız. Bir 20 centlik bir aşağı doğru fazlalığımız var. Buna dikkat edeceğiz. Brent petrol tarafında. Buradaki arkadaşımızın esas yapısı, ben şöyle bakıyorum Brent petrole. Aylık bazda örneğin şuradaki yükseliş hareketi 16 dolardan 138 dolara, yani efsanevi bir yükseliş hareketinin geri çekilmesini ölçmek istiyorum ve Fibonacci kullanarak 60 dolar 77 sent bölgesinde daha önce almış olduğu çok ciddi bir tepki vardı bu arkadaşın. Şimdi dolayısıyla da burada bizim dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi haftalık bazda eğer ki burada ikili dip çalışırsa, ki RSI göstergesinde şu an öyle bir durum yok.
Eğer ki buradan tekrardan yukarı alırlarsa 83.30 bizim direnç hattımız. Ama üzerimizde haftalık bazda nelerimiz var? Bakın 200 haftalık EMA, 200 haftalık SMA, 50 haftalık EMA'lar Brent petrolde çok güçlü bir şekilde direnç yapıyor yukarıda. Peki aşağıdaki destek bölgelerimiz hangileri? 36,5 ve 47 dolar bölgeleri şu anda petrolde, Brent petrolde durum bu şekilde kendini gösteriyor. Buradaki yapı itibariyle de şurada bir düşen flama hattı var. Geldim düştüm, retestimi yaptım. İniyorum derse 60 dolar 60 doların altında özellikle 47 hattına doğru yolculuk başlayabilir diyoruz. Pekala, şöyle bir tutunmaya çalışmış haftalık mumda görmüş olduğunuz gibi. Bakalım bu Amerika Venezuela tarafındaki gelişmeler sonucunda ne olacak ne bitecek orayı göreceğiz. Ama burada bir dip bölgesi değil. Onu söyleyeyim yani. Haftalık RSI'da o yüzden dikkatli olmalıyız. 47 dolar 10 sent ve 60 dolar 60 dolar bölgesi diyelim, düz hesap yapalım. 60 dolar bölgesi önemli. Hala da önemini de koruyor. Günlük bazda da baktığımızda hala da günlük bazda da RSI'da uyumsuzluklar şu iki dip aralığında göremiyorum. Dolayısıyla da burada bir bak kırılım gelmiş 60 dolar 77 sente ve retest tadında bir durumu söz konusu. Takip edeceğiz, göreceğiz. Şu andaki rakamlar en son yapmış olduğum dönemden beri çok fazla bir değişiklik yok. O zaman buralardaydık. Şimdi buranın altına girmiş vaziyette. Pekala, bakır ETF'lerine bakalım. Bakır ETF'lerinde 33.48 haftalıktan bakalım şöyle. 33 dolar 48 sentin üzerine attık ve kapanışı 33 dolar 60 sentte yaptık. Dolayısıyla da şimdi 33 dolar 48 sent bizim destek hattımızda yer alıyor. Ama <clears throat> tekrardan söylüyorum. Bakır ETF'lerinde birazcık durum şöyle bakalım. Şu bölgelerin üzerinde kaldığımız sürece, yani 30'un üzerinde kaldığımız sürece çok bir problem yok. Yani şuradaki 29,5 bölgesinin üstünde kaldığımız sürece. Şimdi burada çok testereli bir hat var. Ve aynı zamanda da haftalık bazda şöyle baktığımızda da uyumsuzlukların had safhada olduğunu görüyoruz. Tepeler yükselirken RSI göstergesinde tepeler düşüyor. Ama ve lakin buna rağmen 33 dolar 48 sentin üzerine attı. Şimdi 32 dolar bizim buradaki destek hattımız. 32 dolar 10 sent destek hattımız. Bakalım ne olacak? Şuradaki satıcı mumu, özellikle bu satıcı mumun etkisi çok fazla ama fiyat harekette bunu dövmeye başlamış yani. Bayağı bir kısmında, %70'lik bir kısmında yemiş. Dolayısıyla buradan sonraki direncimiz artık 36 dolar 76 sent. Yani şuradan daha önce yediği bölgede.
36 dolar 76 sent bölgesi. Şimdiki destek hattı da yani 33.48 çok çalışır mı bilmiyorum. Yeni üzerine atmış. 32 dolar 11 sent civarında bir desteğimiz de mevcuttur. Günlük bazda da yine bakır ETF'lerinde 50 günlük EMA'ların ve 200 günlük EMA'ların üzerinde olduğumuz gözüküyor. Hareket çok istekli değil. Onu söyleyeyim yani. Mıy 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 giden bir hareket ve uyumsuzlukların had safhada olduğu bir hareket. Bakalım birazcık takip edeceğiz. Altın S1 darphane altın tarafına geldiğimizde de 78 kırılımından sonra 85 dolar 26, özür dilerim, 85 TL ve 26 sent ve 93 TL bölgesinin hedef olduğunu söylemiştim. Şimdi burada tabii bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Ekranın bana ne söylüyorsa ben onu söylüyorum. Son karar gene sizin. Sadece benim söylediğimde yola çıkmayın. Şimdi burada fiyat hareketinin bir uyumsuzluklarına bakalım. Yani nasıl gidiyoruz, nasıl yapıyoruz? Son tepelerimiz buralar bu şekilde geliyor ve şuradaki tepenin üzerine atmışız. Güzel. Uyumsuzlukları da dele dele gidiyor. Bu da hareketin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. 93 TL bölgesinde dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü buradaki boğa bayrağının bayrak kısmının hedefi burada geliyor. Burayı bir görelim. Tamam. 93'e geldiği zaman burada piyasa kar almak isteyebilir. Çeşitli düşüşler gelebilir. 85.26'nın hedefi zaten geldi. Dikkatlice izlemeye altın S1 tarafında devam ediyoruz. Ons bacağına geldiğimizde onsta da 4323 üzerinde zar zor bir kapanış aldı. Pekala, şimdi ne olacak o zaman? 4323 dolar üzerinde kalmaya devam ettiği sürece bir problem yok. Ama buradaki yapı hala daha problemli arkadaşlar. Yani kafa kafaya geldik. Yani burası bir çanak yapısı falan değil. Onu söyleyeyim yani. Buraya çanak diyen bazı analistleri gördüm. Yanılırsınız, yanıltırsınız. Burası çanak değil hocam. Burası birebir düzeltmeye girmiş bir ayı kaması görünümü vardır. Kırılım gelirse şelale modunu açar. Yani çanak dediğin yapı birazcık daha şöyle dolanarak ve çanağımsı gider yani. O yüzden şimdi sen buraya da bu adam bunu yaptığında kulp dersen, bu adam salarsa kulpu görürüz hep birlikte. O yüzden burada dikkat ediyoruz. Bizim için önemli olan şey hareketin 4323 altına girmemesi. Bak 4210 demiyorum. 4323 altına girmemesi. Tepe direnç bölgesi de 4400 dolar bölgesinin, TL demiş olabilirim biraz önce ağız alışkanlığından dolayı. 4400 dolar bölgesinin üzerinde kapanışlar almaya devam ederse ve altına tekrar girmezse yolumuza izimize gideriz. Şu tepe bölgenin bir 4 saatlik zamansallıktaki haline ve şekline bir bakalım. Evet. 4 saatlik tepelerde uyumsuzluğumuz mevcut.
Şöyle bir yapımız da var. Onu da söyleyeyim yani. Yükselen bir kama yapısı. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. Yükselen bir kama yapısının olduğunu görüyoruz. Eğer ki 4323 altına girişler olursa ve buradaki 4 saatlik grafikteki 50'lik EMA'lara çok dikkat ediyoruz. Bak çünkü burada fiyat hareketi buradan itibaren 4 saatlik beyaz ve turkuaz ortalamaların üzerinde. Dolayısıyla da onlar da kaçtaymış? 4296, 4297 desek ona 4284. Evet, yani bu rakamlara da dikkat ediyoruz yani şuradaki bölgelere. Burada yükselen bir kama yapısı aktiftir değerli dostlarım. Onu söyleyeyim yani. Mimler mimler havada uçuşuyor. Umarım tepeyi patlatır ve gider. Bütün altın tutanlar da para kazanırız hepimiz. Ama ben tehlike görüyorum. Ons bacağında haberiniz olsun. Yani Japonya'da fiyatlandı. Dikkat etmek lazım arkadaşlar ki o kadar da kötü fiyatlanmadı Japonya yani. Açıklandıktan sonra bitti iş. Gram altın tarafında 5901 üzerinde kalabilecek miyiz acaba? Bunu tartıyoruz. 5901 üzerinde kalabilirsek, şu bölgenin üzerinde kalabilirsek bir problem yok. Ben birazcık daha artık şuradaki yapı kırıldı. Buradaki yapı kırıldı. Tamam, burada da yine mıy mıy giden bir yapı var ama sonuçta tepenin üzerine attı ve burada günlerce kapanış aldı yani. Değil mi? Bir de haftalıktan bakalım şöyle bir günlerce bu şekilde. Haftalıkta da haftalık kapanışını buranın üzerinde yaptı. Uyumsuzluklarımız var. Dikkat etmekte fayda görüyorum. Eğer ki 5901 üzerine gitmez isek, 5901 altında bir kapanış yapmaz isek değerli dostlarım, burada da fiyatın gideceği yer 6250 hattına doğru yolculuğunu başlatır. Dolayısıyla da burada şuradaki yapı çalışır. Onu söyleyeyim. 6250 ilk gelmesi gereken bölgelerden bir tanesi olur. Ama şart ne? 5900'ün altına inmeyeceksin abi. 5900'ün altına inmeye başladığın andan itibaren külahları değişiriz diyeceksin. Tamam. Çünkü artık riskli, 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 riskli zamanlar, riskli bölgeler. Evet. Yılın emtiyası gram gümüşe bakalım. Gram gümüş çok güzel gidiyor. Bizim vermiş olduğumuz 84,48'in üzerinde kaldığı sürece 110 hattına doğru yolculuğu başlar demiştik. Arkadaşımız 92.32 bölgesine kadar geldi. Peki tamam, şimdi ne olacak? Şimdi hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. 84 TL 48 liranın altına inmediğimiz sürece gram gümüşte, bak kural bu. 84'ün 48'ini boş ver. 84'ün altına inmediğin sürece 110.
Tamam. Yatırım tavsiyesi değildir. Dolayısıyla da bu benim analizim. Siz de kendi analizinizi yaparsınız. Doğru mu yanlış mı bakarsınız. Hiç kimse piyasaları %100 tahmin edemez. Yani bizim kanal açtığımızdan beri yanıldığımız olmadı ama yani bir gün yanılabilirim ben de. O yüzden dikkatli ve temkinli konuşuyorum. Sizler de lütfen dikkatli ve temkinli olun. Çünkü 84'ün altına salma başlarsa bu arkadaşta da, gerçi bu uyumsuzluğunu kafa kafaya gelmiş uyumsuzlukla dikkat etmek gerekir diyorum. Evet, bir de nasıl gidiyoruz bir bakayım ya bir saniye. Allah gayet de dik gidiyor yani. Şu 4 saatliklerde bir bakalım. Uyumsuzluk var 4 saatliklerde. Bir saniye değerli dostlar. Şuraya bir çizim atmamız lazım gram gümüş tarafında. Evet. Örneğin gram gümüş tarafında daha hocam yani 84 aşağıda bir bölge, biraz daha yukarıda, yani 88 bölgesinin altına, yani şurada örneğin yükselen kama faaliyeti var. Burası psikolojik destek hattımız bizim. Tamam. Fiyat hareketi de buradan çıkıyor. Yani şuradaki bölge örneğin 88 bölgesi tutarsa, eğer bir kırılım gelirse tutarsa tutar. Tutmazsa tekrardan bir 84'ü 84.48'i bir ziyarete gelebilir. Dikkat etmekte fayda görüyorum. Burada örneğin siz çok kısa yöntemle ne yapabilirsiniz? 4 saatlik grafikteki 50'lik EMA'ları takip edebilirsiniz. Günlükteki 50'liklere bakayım neredeymiş? Yok, onlar çok geride kalmış ortalamalar. 4 saatlikteki örneğin 50'likleri takip edebilirsiniz. Dolayısıyla da bu 50'liklerde nerede? Benim dediğim yerin birazcık daha altında kalıyor ama bu fiyat hareketi örneğin buradan bir kırılım verirse, bu kama kırılımını buraya gelirse ve burada birazcık oyalanırsa bu arkadaşlar buraya yanaşabilir ve 50'likler destek olabilir. Tekrardan yoluna gidebilir. O yüzden 88 bölgesi önemli. 88 miymiş? Tabii 88-89 bölgeleri buralar önemli bölgelerdir. Hatta ben buraya şöyle bir çizim atayım. Kafamız karışmasın. Şöyle. Birazcık şöyle çekebilirim. Fark etmez nerede. Şöyle yapacaksın. Evet. Evet değerli dostlarım. Gram gümüş tarafı da bu şekilde. Kısa zamansallıklarda 4 saatliklerde uyumsuzluklar baş göstermeye başlamış. Dikkat etmek lazım. 84 ölümcül bölge, 88 tampon bölge olarak gözüküyor. Yatırım tavsiyesi değildir.
Evet. Şimdi Fed'in bilançosuna bakıyoruz biz genelde. Fed'in bilançosu tarafında da bizim neyimiz var? Fed bilanço grafiğimiz var. Ve Fed genişleme 0,27'lik bir genişleme adımı ile birlikte bilançosunu 6,56 trilyon dolara yükseltti. Kripto paralar ve riskli varlıklar risk modunu aştı. Pekala, bir de VIX'e bakalım. VIX'te de Japonya Merkez Bankası'nın indirimi ne? Demek ki yani buradaki şu uyarı bölgesi bölümü, şuradaki uyarı bölgesi bölümünün içerisinde kaldığımız zaman demek ki Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı ve başkanının konuşmalarını bekliyormuşuz. Piyasa bundan tedirginmiş yani. Çünkü VIX endeksi 15 altına doğru sarkışını gerçekleştirdi sonunda 14.91 hattına doğru volatil endeks. Dolayısıyla da artık stabil piyasa bölgesine doğru bir giriş yaptı. Tekrardan üzerine atmadığı sürece bir problem yok. 15 bölgesinin altında kaldığı sürece piyasalarda risk on modunu açar ve riskli varlıklara doğru Fed'in bilanço genişletmesiyle doğru hareketini yapar. RRP tarafına bakalım. RRP tarafında da görmüş olduğunuz gibi Fed'e park etmiş olan gecelik faiz, piyasanın Fed'e park etmiş olduğu gecelik faiz 11 milyar dolardan 3 milyar dolara kadar düştü. Ve bu güzel bir şey tabii. Güzel bir şey. Bunun birazcık daha şöyle altlara doğru gelmesini bekleriz. Çünkü yapı olarak da zaten ben gene teknik analizi konuşturacağım burada. Burada da bir fake hareketi, ayı bayrağını indirirlerse şöyle 910 milyon doların altına piyasaya para zaten burada çok düşük. Fed'de park etmiş para. Biz buna niye böyle dedik? Niye bu yükseldi dedik? Yükselmesinin sebebi şuydu. Yıl sonu geliyor. Piyasadan para çıkıyor tabii, işte borsalardan, şunlardan bunlardan kapanışlar yapılıyor tabii ki. Millet artık tatile gidiyor. Ve parayı nereye park edecek? Fed'deki faize park edecek. Gecelik faizleri. Dolayısıyla da bir sıkıntı yok. THI verilerimiz, yani Amerika devletinin şu anda park etmiş olduğu para 833 milyar dolar civarındaki para. <coughs> Özür dilerim. O da yavaş yavaş düşüyor ve piyasaya maaş, altyapı yatırımı, primler, şunlar bunlar olarak piyasaya giriyor. Bunlar güzel haberler ve güzel olaylardır. Amerikan 2 yıllıklarına bakalım. Amerikan 2 yıllıkları yükseliyor. 3.48. Şimdi bu birazcık can sıkıcı. Tamam mı? 2 yıllık getirilerin, bunlar getiri. Getirilerin düşmesini bekleriz biz. Neden? Çünkü Fed'in Amerika'nın enflasyonu düşük geldi. Yani Fed'in faiz indirmesi yönünde bir karar geleceğini bekliyorum. Ama ekran bize öyle demiyor maalesef. Ekran bize diyor ki ben burada bir tobo hareketi çekebilirim diyor yani. Yani daha da yükselebilirim diyor.
2 yıllıklar açısından baktığımızda. Şimdi bir de burada tabii düşen bu arkadaşın şöyle bir üçgen formasyonu var. Şöyle. Tamam mı? Düşen kaması var. Dolayısıyla da bu düşen kamada bir kırılım verirse yani burada ilginç yükselişler görürüz. Bu 2 yıllıkların yükselmesi de pek hayra alamet olmayabilir. Dikkatlice bunu da izlemekte fayda görüyorum. Yine 10 yıllıklara bakalım. Amerikan 10 yıllıklara. Amerikan 10 yıllıklar 3.87'nin üzerinde şu anda duruyor. 3.87'nin altına inmemesi hepimizin hayrına olur. Amerikan 10 yıllıkların yatay seviyede gitmesi, 2 yıllıkların düşmesi lazım. Piyasanın borsalara ve riskli piyasalara girebilmesi için ki resesyon fiyatlamasından uzak bir hal alalım diyoruz. Evet değerli dostlarım, benden bugünlük bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Anlatmış olduklarımın, yazmış çizmiş olduklarımın hiçbirisi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.